Son fragmanda, diziye yeni katılan karakter Giray, dikkat çekici ukala tavırlarıyla öne çıkacak ancak aslında karakteri beklenenden farklı bir gelişim gösterecek. Giray, bir dizi olayın ardından Doğa'nın büyüsüne kapılır ve onunla ilgili bir tartışmada, doğayla uğraşabileceğini söyleyerek herkesi şaşırtır. Bu cevap, özellikle Fatih'in dikkatini çeker. Artık Giray, doğanın derinliklerine inerek onun kalbini çalmak için her türlü yolunu denemeye kararlıdır ve bu süreçte doğaya karşı özel sürprizler yapmayı planlar. Fatih, Giray'ın bu niyetlerini öğrendiğinde önce şaşırır ve sinirlenir. Ancak Görkem'le yaptığı anlaşma nedeniyle Giray'la evlenmek zorunda kalır. Fakat zamanla bu kararından pişman olur ve Giray'ın Doğa'nın da kalbini çalmasıyla iyice huzursuz olur. Fatih'in içsel çatışmaları diziye derin bir katman kazandırır ve seyirciyi etkiler. Giray ve Doğa arasındaki romantik ilişki, diziye yeni bir boyut kazandırır ve seyirciyi büyüler. Giray'ın zengin biri olduğunun ortaya çıkmasıyla, onunla ilgili daha fazla sır gün yüzüne çıkar ve hikayenin seyri değişir. Kıvılcım, Giray'a karşı ilgi duyar ve kızı için bu ilişkiye destek olur. Sonunda, kızının mutluluğu için Giray ile evlenme kararı alır. Ancak Fatih, bu kararı öğrendiğinde Giray ile büyük bir çatışmaya girer ve Giray'ın Doğa'yı da ele geçirmesi onu çıldırtır. Ancak zamanla, Giray'ın aslında iyi biri olduğunu anlar ve pişmanlık duyar. Bu durum, dizinin ana temasını derinleştirir ve karakterler arasındaki ilişkilerin karmaşıklığını artırır.